Buket Uzuner'in o meşhur romanı İki Yeşil Susamuru, belki okuyanlarınız vardır, belki de adını çok duydunuz. İşte bu eser, hani şu kurguyla gerçeğin iç içe geçtiği, insanın aklını kurcalayan romanlardan. Gelin bugün o katmanların arasına birlikte bir dalalım. Hikaye nasıl başlıyor biliyor musunuz? Klasik bir başlangıç beklemeyin. Her şey Nilsu Baran diye gizemli bir kadının bir yazara yolladığı bir metinle başlıyor. Yani daha en başından kim bu kadın sorusuyla bir sır perdesiyle yüz yüze geliyoruz. İşte bu soru, Nilsu Baran kim? Romanın ateşini yakan soru. Ve inanın son sayfaya kadar peşinizi bırakmıyor. Biz de bugün adeta bir dedektif gibi bu yapbozun parçalarını birleştirmeye çalışacağız. Peki bir insanı anlamak için ilk nereye bakmak lazım? Tabii ki ailesine. Nilsu'nun hikayesi de tam olarak burada çatışmalarla dolu bir aile portresinde başlıyor. Şimdi tabloya bir bakın. Bir yanda parlak bir bilim insanı, bir dahi ama laboratuvarından çıkmayan, duygusal olarak tamamen kapalı bir baba. Diğer yanda ise gençliği elinden kayıp gitmiş hisseden, sosyal pırıltılı bir hayatın özlemini çeken bir anne. Tam bir zıtlıklar dünyası değil mi? İşte Nilsu bu iki dünyanın arasında sıkışıp kalıyor ve hayatı boyunca peşini bırakmayacak o derin boşluk tam da burada doğuyor. Ne oluyor sonunda? Beklenen oluyor. Bu iki farklı dünya bir arada kalamıyor ve ayrılıyorlar. Aslında bu Nilsu'nun kuşağındaki pek çok kişi için çok tanıdık bir hikaye. Hani o modern aileler denir ya, işte o ailelerin çocuklarında kalan o silinmez izlerden bahsediyoruz. Yazarın şu sözü durumu o kadar güzel özetliyor ki, en mükemmel romanda bile ciddi bir gramer hatası gibi. Düşünsenize, hayatınız ne kadar kusursuz görünürse görünsün, o çocukluktan kalma eksiklik, o gramer hatası hep orada cümlenin bütün anlamını bozuyor. İşte Nilsu'nun metninin özü de bu. Peki ailesinden kalan bu boşluğu Nilsu nasıl doldurmaya çalışıyor? İşte burada sahneye onun kimlik arayışında kilit rol oynayacak iki çok farklı erkek giriyor. Bunlardan ilki Mike. Kız kolejinde ders veren o karizmatik Amerikalı edebiyat öğretmeni. Ama Mike sıradan bir öğretmen değil. Nilsu'yu Hemingway ile Jack London'la tanıştırıyor. Onun ilk aşkı oluyor. Ona bambaşka bir dünyanın kapılarını aralıyor. Fakat Mike'ın da kendi karanlık bir tarafı var. Ailesinin trajik intiharıyla yüzleşmeye çalışıyor. Yani Mike, Nilsu için hem bir kaçış hem de tutku ve acıyla dolu bir dünyanın ta kendisi. Ve sonra Teoman var. Mike'ın tam zıttı diyebiliriz. Ateşli, isyankar, sisteme kafa tutan radikal bir ruh. Teoman, tüm kurumlardan nefret eden bir anarşist. Dünyayı değiştirmek gibi büyük hayalleri var. Ama onun bu isyanı da boşluktan doğmuyor. Tıpkı Nilsu ve Mike gibi onun da arkasında bir aile trajedisi var. Annesinin intiharı. Yani Teoman, Nilsu için bir nevi felsefi bir uyanış, kendi acısından bir isyan yaratma ihtimali demek. Teoman lafta kalan bir idealist değil ama fikirlerini eyleme dönüştüren biri. İşte bu noktada hikaye, romana adını veren o meşhur sembole, susamurlarına bağlanıyor.
Teoman'ın yolculuğuna bir bakalım. Önce Tao felsefesinden ilham alıyor, doğaya dönmeliyiz diyor. Sonra siyasete gidiyor, Türkiye Yeşiller Partisi'nin kuruluşunda yer alıyor ama orada da aradığını bulamıyor, siyasetin o dar kalıpları ona yetmiyor ve sonunda ne yapıyor? Kendi yolunu çiziyor, kendi aktivist grubunu kuruyor.
İşte bu grubun adı Yeşil Umut ve logosu birbirine sır verir gibi eğilmiş iki yeşil susamuru başı. Romanın kalbindeki o ikonik imge.
Tamam, şimdiye kadar her şey oturdu gibi, değil mi? Aile, aşklar, politik duruş, Nilsu'nun hikayesini çözdük derken bam! Metin aniden bitiyor. Ve bu ani son sadece metni okuyan yazarı değil, bizi de en başa döndürüyor. Her şeyi sorgulatan o büyük soruyu sorduruyor.
Neydi o soru? Ya bütün bunlar gerçek değilse? Yazar Nilsu Baran'ı bulamayınca pes etmiyor, metinde adı geçen, gerçek hayatta var olan tek bir ismin peşine düşüyor. Yazar Neyire Gömüç. İşte bu soruşturma hikayenin bütün düğümünü çözüyor veya belki de daha da karıştırıyor. Neyire Gömücü bulduğunda gerçekler bir bir dökülmeye başlıyor.
Birinci şok, Nilsu Baran diye biri aslında hiç yaşamamış, o tamamen bir kurgu. Peki bu hikaye kimin? Hikaye, Neyyire'nin çocukluk arkadaşı olan ve intihar eden Nilüfer Caner'in hayatından esinlenilmiş. Yani okuduğumuz her şey gerçek bir acının kurgusal bir yansıması.
Şimdi sıkı durun. En büyük bomba geliyor. O isyankar aşık Teoman, meğer Nilüfer'in sevgilisi değil, abisiymiş. Evet, kardeşi. Bu tek bir bilgi bütün romanı, bütün o aşk ve isyan hikayesini alıp baş aşağı çeviriyor. Karşımızda artık bir aile trajedisi var. Ve o idealist Teoman'a ne olmuş dersiniz? O ateşli anarşist şimdi Amerika'da bir iş adamı. Evli. Yani metindeki o devrimci ruh gerçek hayatta sisteme dahil olmuş. İşte idealizmle hayatın gerçekleri arasındaki o keskin çizgi.
Romanın sonu bizi bu alıntıyla baş başa bırakıyor. Diyor ki, belki zaman bizim bildiğimiz gibi düz bir çizgi değildir. Belki kurgu da gerçeğin bükülmüş bir halidir. Nilsu'nun hikayesi de gerçek olmasa bile işte o bükülmüş zamanda hafızanın ve hayal gücünün yarattığı başka bir boyutta var olmaya devam ediyor.
Peki, tüm bunlardan sonra elimizde ne kalıyor? Hiç yaşanmamış bir hikayeyi anlatan bir hayalet. Bu hikayenin anlamı ne o zaman? İşte bu romanı bu kadar güçlü yapan da bu. Bize şunu sorduruyor. Gerçek nedir? Hafıza ne kadar güvenilirdir? Ve belki de en önemlisi, hayatlarımızı anlamlı kılmak için anlattığımız hikayeler gerçeğin kendisinden daha mı gerçektir?